Merhaba güzel insan. Bugün toprakla bağlantını güçlendirmek için güzel bir egzersiz yaptıracağım sana. Öncelikle insanın enerji alanında toprakla bağlantı temel çakra aracılığıyla kurulur. Fiziksel enerjimiz, canlılığımız ve hayatta kalma arzumuz kök çakranın temel yönüdür. Toprağa güvenliği, barınmayı, beslemeyi, bolluğu ve cömertliği temsil eder. Toprak elementi zayıf olduğunda kendimizi güvensiz hissederiz ve güvenliği kendimiz dışında yiyecekte, içecekte, tütünde, ilişkilerde ararız. Her anın önemine odaklanarak mevcut gerçekliğe yeniden yerleşmek için dünyada bağımızı güçlendirmek çok önemlidir. Nasıl ki toprağa bir elektrik devresi bağladığımızda enerjinin boşalımına bir çıkış sağlıyoruz, İnsanoğlu da kendisini ele geçiren aşırı zihinsel enerjiden, fantazilerden ve korkulardan kurtularak toprağa kök salabiliyor. O halde hazırsan seni toprakta köklendirelim. Bu egzersizi yapmak için kendini doğada, mümkünse çıplak ayakla, toprakla temas halinde olabileceğin bir alanda tut. Aynı zamanda bu egzersizi evde de yapabilirsin. Şimdi yapman gereken, derin bir nefes al. Ayakta sırtın düz, boyun ve omuzların gevşek, kolların yanlarında bir yumruk mesafesinde ayrılmış, eller ve parmaklar yere dönük, dizler bükük, ayaklar açık. Omuzlarınla aynı hizada. Derin bir nefes al. Zihinsel ve fiziksel gerginliklerini serbest bırak. Her nefes verişinde Sana faydası olmayan her şeyi yere bırakıyorsun. Artık dikkatini ayaklarına topla. Ayak tabanlarından kalın köklerin çıktığını hayal et ve bunların nasıl büyüdüğünü ve yer kabuğuna nüfuz ettiğini, büyük bir güçle kök saldığını ve dünyanın çekirdeğine ulaşana kadar derinliklerine kat kat inerek ilerlediğini hayal et ve nefes al. Dünyanın enerjisiyle bağlantı kuruyoruz ve onun hayati akışının köklerden ayaklara, oradan da tüm bedenine nasıl yüklendiğini ve o an senin en çok ihtiyacın olan şeyi verdiğini hisset. Güvenlik, bakım ve refah enerjilerini şu an ayaklarının altından bütün bedenine doğru alıyorsun. Derin nefes al. Ve birkaç dakika böyle kal. Ve bedenine her gelen enerjiye teşekkür et. Nefes al, nefes ver. Bu kök salma işlemini 7 defa nefes alarak ve imgeleyerek yap lütfen. Kendini kötü hissettiğin her zaman, ister evin içinde imgeleyerek, istersen doğada rahat bir şekilde bu egzersizi mutlaka deneyimle. Işığın bol, enerjin daim olsun.